Merhabalar. Bugün etkili bir e-mail yazmak için ihtiyacınız olan on ipucunu sizle paylaşacağım. Dünkü videomuzda biliyorsunuz etkili bir iş yazışması için on bir şey konuşmuştuk. Bugün de bunun devamı olarak etkili bir e-mailde nelere dikkat etmeliyiz'i konuşacağız. on maddede hemen hızla başlıyoruz o zaman. Şimdi iş maili yazıyorsanız her zaman için aklınızda bulunsun. İş mail adresiniz Gmail veya benzeri Yahoo adresinizden daha etkili olacaktır. İkincisi aman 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 renkli fontlar, büyük harfler, e, boldlar, bu tip şeyleri yazışmanızda sakın ola kullanmayın. Bunlar tamamen e, çocuksu ve yeterince e, profesyonel olmadığınız algısını yaratır. Amerikalıların sevdiğim bir şey vardır. Üçüncü maddeye onu koydum. Üç cümle, üç paragraf. Derdinizi ya üç cümlede anlatın ya da üç paragrafta. Daha fazla uzatmanıza gerek yok. Dün iş yazışmaları videomuzda da konuştuğumuz gibi az çoktur. Az aslında çoktur. Azla daha çok şeyi anlatabilirsiniz. Ya üç cümle ya üç paragraf. Evet, dört tabii ki bu bildiğimiz bir şey. Tanışmadığınız biriyle yazışıyorsanız siz ifadesini kullanmak gerekiyor. Ee, ve beşinci ve beni en çok rahatsız eden konulardan biri yazdıktan sonra cevabınızı bekliyorum, dönüşünüzü bekliyorum gibi bir e, sorumluluk duygusu yüklemek, ona bir iş yüklemek. Aslında bir şey talep ediyorsunuz ve ondan sonra diyorsun cevabını bekliyorum. Bunu yapmayın. Bu e, hem yine profesyonel olmadığınızı gösteriyor hem de antipatik karşınızda. Size bir şey gönderdim, cevabınızı bekliyorum. Yapmayın sakın. Bunu yapmayın ama şunu yapın. Üç gün sonra tekrar hatırlatın bu kişiye. Zaten o mesajınıza bir cevap verilecek ise verilir. Verilmiyorsa da demek ki o mesaja bir cevap verilme durumu yok. Yani bir gelişme yok o mesajla ilgili. Sizin işiniz olmadı. Sizle ilgili bir olumsuz durum oluştu. Bunlar genelde cevap verilmez. Çünkü bunların cevap verilmeye kalkılırsa e, sonsuz sayıda mail yazmanız gerekebilir. Bunu, bunu yapmayın. Ee, ekleri koyduğunuz dosyalara dikkat edin. O büyüklükler çok fazla olursa o güzel anlattığınız mail açılmayabilir. Bu dosyaları kontrol etmekte fayda var. Ee, eğer önemli bir bilgi içermiyorsa eski alıntıları, yani mesaj, yani reply ile gidiyorsunuz. Evet, onun güzel bir tarafı var. Geçmiş yazışmalarınızda görürsünüz ama eğer gerekmiyorsa e, bunları silmekte fayda var. Çünkü bu sefer de mesajın neresinde ve takip etmek zorlaşıyor.
Yapmayacağınızı düşünüyorum. E, chat mesajlarındaki o kısaltmalar M R B, T S K gibi teşekkür ederim, merhaba, bu tip şeyleri aman aman bir iş <laughs> yazışmasında yapmayın. Ama bunu ben dediğim gibi bu çalışmaları genelde Amerika'daki yetkin web sitelerinden ve video kaynaklarından alıyorum. Tercüme edip sizle paylaşıyorum. Fakat biliyorum ki yani onlar da aynı şeyi söylüyor. Bu yurt dışında da bu tip kısaltmalarla iş yazışmasında kullanılıyor ve tabii son derece de e, olumsuz karşılanıyor karşı taraf açısından. Evet, dokuzuncu madde, e, sade bir dille yanlış anlaşılmalara izin vermeyin ve duygularınıza çok fazla yer vermeyin. E, duygulara yer verildiği zaman yanlış anlaşılma ortaya çıkıyor. E, duygular ancak belli bir tanışıklıktan, belli bir e, ilerlemeden sonra yer verebilirsiniz. Ama bunu e-mailinizde, iş yazışmalarınızda, duygularınızda çok fazla e, belirtmenize gerek yok. Aksine olumsuz karşılanır. E, onuncu madde, son madde ise gelen her maili okuyun ve olabildiğince en kısa sürede cevap vermeye çalışın. Çünkü kaçırdığınız her, her mail aslında bir yerde kaçırdığınız bir fırsat olabilir. Peki, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Yine o hatırlatma zilini, bizi takip butonunu tıklarsanız yayınladığımız videolardan hızlıca haberdar olursunuz. Görüşmek dileğiyle.